Bir gün, içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perferiş Dünya başına yıkılmış gibi. Üzgün, yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı, dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. Seselli dedim. Çocuk dedim. Burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun? Neymiş? Bu mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğum. biz yokmuşuz Olan olmuş ve zamansız yaşanmış Yasa doymuş bir hayat bırak arkamda bize kalan yara Unutmadım aklımda yarınlara inan bana sarılmadan anlat Haince bunlar ve ağrıların artan Nedir gerçek zira sanrıların saçma Gitip gidecek her şey biz yangınında kalacağız Tamam şarkımızda kalmaz Bunu umut eklenmez kalanından harca Yalan maneviyatın kaygısından kaçan Bu insanların bir gün kavgasından korkacağım onlar markasına kancak biz arkasına koşacaktık her siyah sokağın Seyyah da anlamayacak çok diyar koşanı Sen o bilet koçanını kaldırıma bırak 3-5 suratı puan seneyi çöp ettik biz kordonda bir sabah Yıllar bir geçsin yastık yorgan dört duvar tavandan eksik Kenarından kardeşlik yüzünden eski Görmüyor şimdi alkolün isyanı sabahı Ulu orta sevincini içinden çalanı Kederini bedelini kapısına koyanı Kafamıza sokayım kalsın bu iş olmaz diye uyardım Aslında hayat en çok bana kuralsız Dilim kırılmasın kimse kaçmasın tadımız Saçı bahçemde şenlik dağılmış Sanki ağzım dağılmış Gökler yarılmış Üstüm tutuşmuş ve dünya daralmış Üryan çocuklar sanki parklarda kalmış Güneş doğmamış Geçen aşağılık Yıllarca aptal gibi kimliğini arayıp gidip En karakterimiz karakterin üstüne koydum Gözlerden ırakken şikal teregon Vergisi benim artık git önünden doy